Arkadaşlar merhaba. altı Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü haftalık genel piyasalar teknik analizi videoma hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi yine D X Y günlük grafikten başlayalım. Geçtiğimiz haftanın kısaca üzerinden geçecek olursak, geçtiğimiz haftaya tarım dışı istihdam verisi damga vurdu. Öncü veri, Adp verisi çarşamba günü güçlü gelmişti. Özellikle değerli metallerde yoğun bir baskı oluştu. E, Fakat cuma günü tarım dışı istihdam beklentilerin altında geldi. E, Bu piyasalarca olumlu olarak karşılandı. E, Yani metallerde. E, Ya, fakat piyasada alıcı vardı. E, Bunu şeyden nasıl anlıyoruz? Nasdaq'tan. E, Şöyle bir bakalım. Buna tekrar yine geleceğiz ama. Şimdi Fitch Amerika'nın kredi notunu düşürmüştü. Fakat onun satışı gelmedi. E çünkü demek ki mal e, kuvvetli ellerde, e, satmadılar. Tarım dışı istihdamın güç, e, güçlü gelmesiyle piyasaya alıcı akın etti ve o gelen alıcıya malı verdiler. O şekilde bir yine bence alıcı vardı. Çünkü e, buradaki olumsuz seyri ben o Fitch'in e, Amerika'nın kredi notunu düşürmesine bağlıyorum. Her neyse, şimdi yeniden D X Y'ye bakalım. D X Y dediğim gibi Fed'in yolun sonuna gelmesinden ötürü aşağı doğru süzülmeye devam ediyor. Bakın dipler birbirinin altında ve bir önceki tepenin üzerine de geçilemiyor. Haliyle şöyle aşağı doğru bence süzülme burada devam edecek. Ne zaman değişir? Şimdi şurada bir boyun bölgemiz var. Şurada bir omuz yapmış. Bir baş yapar, bir de omuz yapar. Yukarıya atarsa ne olur? Birazcık geciktirmiş olur. Şuraya doğru tekrar çıkar o zaman yüz altıya doğru. Oradan aşağıya devrilmeye devam eder. Bunu tetikleyecek te-, te-, temel unsur ne olur? Ee, mesela bu hafta var. Ee, şey var, tüfesi geliyor. Eğer tüfe beklentilerin üzerinde gelirse, yeniden enflasyon hortlarsa derler ki aha daha Fed'in işi bitmemiş. E, faiz artışları devam edecek. Orada bir dolara talep olur. Yeniden yukarıya gider ama ondan sonra onun da tekrar bir dönüşü var. Ya sonuçta bunun tekrar aşağıya doğru dönecek. Ama bir tur daha gider ama gitmeden aşağı doğru süzülmeye devam eder. D X Y'de yönümüz aşağıya. Euro dolarda da tam tersine yukarıda. Bakın şu trendi kırdıktan sonra o trendin içine tekrar geri dönemedi. Şimdi biraz daha yatay bir trend yaptı. Geçtiğimiz haftalarda söylediğim gibi bu şu bölgeleri test edecek. Ee, ve burada kırılım için önemli temel verilerin gelmesi gerekecek. Onu muhtemelen büyük piyasa oyuncuları ona göre ayarlıyorlardır. Gördüğümüz gibi tepelerin üzerine tepeler gelmeye devam ediyor. Burada da yönümüz yukarıya bir on üç gibi direncin gelmesi gerekir. Burada tabii önemli bir noktamız da var. sıfır altı yüz on sekiz bakın. Şuradaki düşüşün sıfır altı yüz on sekizine takılmış.
Haliyle bir on üçe geçmeden bir on iki seksen gibi de burada bir çift tepe e, formasyonunda çalıştırmayı deneyebilirler. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Şu anda elli günlük ortalama gördüğünüz gibi pariteyi yukarıya doğru çıkartmaya, bir dalgaya, bir dalga daha yapmaya hazırlanıyor. Sterlin'e bakalım. Sterlin'de bir biraz dik bir e, trend yapmıştı. Böyle dik bir trend sürdürmek kolay değildir. Cuma günü tarım dışından sonra bu da kendini toparladı. Bakalım tekrar trendin içine dönebilecek mi? Eğer dönerse şuradaki çanağın katlama hedefimiz var bizim. Orta ve uzun vade diyelim. bir kırk üçlerin gelmesini bekliyorum. Onun haricinde geri çekilmeler bence alım fırsatıdır. Eğer şuradan şöyle yapar, tekrar satışta olursa burada bir obo çalıştırırlar. O da aşağı yukarı yeniden bir yirmi ikileri gündeme gelir. O bir yirmi ikiler işte güzel bir alım fırsatı olur. Çünkü o dalgayla birlikte bir kırk ikilere doğru bir hareket başlatabilir. Sterlin dolar paritesi. Dolar Türk lirasına bakalım. Dolar Türk lirasında müdahale devam ediyor. Yani bir bırakıyorlar. Birkaç gün sabit gidiyor. Sonra bir daha bırakıyorlar. Sabit gidiyor. Belki satacaklar, sabit gidecek falan, kendileri yapacak. O yüzden e, burada teknik bir şeyin olmadığını, doğal bir hareketin olmadığını gördüğümüz için herhangi bir teknik yorum yapmaya da gerek yok. Ama bir trend, şu şekilde bir trendin uygun olduğunu gördüm ben. bir, iki, üç noktadan onay almış. Demek ki şu noktalar gelirse alım fırsatı. Eğer şu teyit edilmemiş ama şu noktaya değerse de yirmi dokuz gibi direnç görmesi muhtemel, ya da direnç görürse bu kanal, bu trend çalışıyor diyeceğiz. Euro T L'de de aynı şey geçerli. Yine bir yükselen trendimiz var. Bu da eğer şu noktadan çektiğimiz çizgi e, trendi çalıştıracaksa o da aşağı yukarı otuz bir doksanlarda, otuz ikilerde karşılayacak. Eğer buralardan bir düzeltme gelirse diyeceğiz ki e, tamam, hani böyle bir kanal içinde şey hareket edecek ve direnç çizgimiz ortaya çıkmış olacak. Yok eğer bunun da üstüne çıkarsa artık yeni bir teknik oluşumun oluşmasını bekleyeceğiz. Neredeyiz? Brent ham petrollerindeyiz. Brent ham petrollerinde haftalar önce artık dedim hani bu enflasyon enflasyon geçti. Ee, ve petrolde Arabistan'ın da kısıtlamasıyla birlikte yukarı hareket başladı. Bundan sonra şu şekilde bir hareket olur demiştim. Şöyle düşer, şöyle çıkar. O düşüşü çok kısa bir mumla yaptı sadece, tekrar çıktı. Yani sonuçta yine hmm, söylediğime benzer yakın bir hareket yaptı ama bağlayıcı olmasın. Ben buralardan bir düzeltme gelse bile yeniden alıcı bulacağını tahmin ediyorum. Şimdi şu bölgeye geçmekte tabii ki zorlanacaktır. Şimdi şu çizgiyi alıp şuraya koyduğumuzda bunun hedefi aşağı yukarı seksen yedi doksanlar. Şurada da zaten bir tepe var. seksen yedi kırk beş gibi. Ne diyelim biz? Ee, seksen yedi seksen sekiz arası bir dolarlık bölge, buradan bir direnç görüp bir e, satış dalgası getirebilir. Ondan sonra ne olur? Şuralarda birazcık doldurulur. Çıkacaksa ondan sonra yukarıya patlatırlar diye tahmin ediyorum. O yüzden bence e, fazla alışta iştahlı olunmaması gerekiyor. Yani şu hareketin sindirilmesi için şuralarda bence birkaç hafta oyalanması gerekiyor diye tahmin ediyorum. Amerikan ham petrollerine bakalım. Amerikan ham petrolleri de dirence geldi. Bakın şuradaki satışın hop tamamlamış oldu. Çanağı. Nereye geldik? seksen üç virgül elli gibi bunun tepe direnci var. Burayı geçerse ne yapacağız? Artık neyi bekleyebiliriz? Yani işte şuradaki şu yatay alanın, şurada bak büyük bir çanak var. Şurada da küçük bir çanak var. İkisine de yüksekliği aşağı yukarı aynı. Hadi şuradaki çanağın yüksekliğini alsak. Yani şunu kayda almayalım. O panik anında oluşan bir hareketmiş gibi düşünsem bile bunun aşağı yukarı hedef bölgesi şu direnç noktasına gelecek. doksan sekiz doksanlara, doksan dokuzlara. Tabii o zaman da öyle gözüküyor. Şartı nedir tabii ki? Şunun üzerinde haftalık bir kapanış görürsek deriz ki bunun aşağı yukarı hedef bölgeleri burası olacak. Giderken de takılacağı nokta, bakın şurada iki tane tepede takılmış. doksan üç yirmi gibi bir direnç görmesi kuvvetle muhtemel. Doğalgaz, doğalgaz ucuzdu. Ee, hala ucuz bana göre. Bakın şurada bir dikdörtgen alan var. Bu dikdörtgen alanda malı topladıklarında yukarı bir dikdörtgen alana çıkıp üç virgül kırk dörde doğru hareket edecektir. Burada da birazcık oyalanıp artık kışı getirip yeniden e, doğalgaz fiyatının arttığını göreceğiz. Ons altına bakalım günlük grafikte. <clears throat> A D P verisinden sonra altını sattılar. Fazla sattılar. Çarşamba günü bakın nereyi görmüştü en son? bin dokuz yüz elli beş gibiydi. Cuma günü tarım dışı istihdam verisinden sonra yirmi altıya kadar sattılar. Yani bin dokuz yüz yirmi beşe kadar. Ne yapar? yirmi beş otuz dolar satmış oldular iki gün içinde. Gereksizdi. Benim de pozisyonum vardı. Zararla kapatmak zorunda kaldık. Yeniden gerçi veri sonrasında küçük bir pozisyon daha açtım long yönlü. Çünkü potansiyeli olduğunu düşünüyorum ama çok yavaş gidiyor altın. Neden potansiyeli olduğunu düşünüyorum? Yani F E D yolun sonuna geldi. Bunu petrol kutladı. E, parite kutladı. Euro sterlin kalkıyor. Endeksler zaten kutladı. Nasdaq falan tarih zirvelerine yeniden yaklaştı. E, bir tek metaller kalkmadı. Metallerin kalkması lazım. Yani burada birikmiş bir enerji var bence. Ama işte o enerjiyi patlatmak için ne kadar basacaklar? Onu kestirmek güç. Şuna da yoruyorum. Yani geçmiş zamanda da çok saçma hareketleri olmadı mı? Oldu. Mesela şu yükseliş. Burada her sebepte yükseldi yani. Her sebepte savaşı kullandılar. İşte OPEC ülkeleri kısıtlamaya gitti, altın yükseldi. Bir şey oldu, altın yükseldi. Her sebepte yükselttiler. O yüzden birazcık basılmaya da ihtiyacı vardı. Piyasayı yani birazcık uzun vadeli düşünürken hedefleri geçmişten de gelen şeyi düşünmemiz gerekiyor. Yani bu noktalara nasıl gelindi?
Tamam, üzerimize bir satış baskısı hissedebiliriz. E, belki pahalıdır. O yüzden oluşuyordur o satış. Belki şuralarda gereksiz fiyatlamalar olmuştur. O yüzden piyasa her zaman dengesini ve fiyatını bulacaktır arkadaşlar. Bu şaşmaz. Dolar şey e, gram altın Türk lirasına gelelim. Gram altın Türk lirasına da şöyle bir çizgi çizmiştik. bir, iki, üç nokta. Eğer dedik hani şuradan bir reaksiyon gelirse şöyle bir trend kanalı oluşabilir. Geldi gibi, yani bin yedi yüz yirmi beşin üzerine çıkamadı. Şimdi yirmi günlük desteğinde. Eğer şu çizginin üzerine çıkamazsa bu, bu kanal içinde yatay yukarı hareketine devam edecektir. Şu anda gramda yani öyle hmm, ters bir durum yok. Onsun satışa gelmesi lazım. Ons da satışa gelir mi bilmiyorum. Tarım dışı istihdam verisi iyi geldi. Bence bir iki hafta onsu yukarıya çıkarmaları lazım. Teknik açıdan bakarsak eğer yirmi günlüğün altına sarkarsa bakın şurada bir bayrak oluşturmuş. Ee, aşağı yukarı bin beş yüz seksen altıda elli günlük ortalamaya doğru oraya gelir. Eğer bu yirmi günlük ortalamanın altına sarkarsa bin beş yüz seksen altı bin beş yüz doksan arasında bence destek bulacaktır. Gram altın Türk lirası. Ons gümüş dolar paritesindeyiz. Bakın direnç çizgimiz var. bir, iki, üç. Şunu da sayarsak dört, beş, altı kez değmiş. Ben geçtiğimiz haftalarda ne demiştim? Şuraya çıktı. Şöyle dedim. Bir konsolide olursa şuralar alım fırsatı olur. Ne oldu? Yukarıya çıktı. Burada da Limda mı diyorlar, Linda mı diyorlar. Bir tane e, formasyonları var. E, bu biraz daha güçlü olmuş oluyor o boya göre. Yani boyun bölgesini zaten öncesinden geçmiş, iniyor. Aldığınızda daha yukarı doğru bir hareket oluyor. Bence burada gümüşte alım fırsatı var. Şu anda iki yüz günlük ortalamaya değiyor ve tarım dışı zaten beklentilerin altında gelmiş. Diğer taraftan faiz artışlarının sonuna geliyor. Bence burada gümüşte alım fırsatı var. Güzel alım fırsatı var. Bence vadenize göre stopu şöyle koyabilirsiniz. Kısa vadeler şuradaki boyunun altına stop koysun. Uzun vadelerde biraz daha orta uzun vade düşünenler de ee, şuradaki dibin altına stop koysun. Aslında en mantıklısı burası. yirmi ikinin altına. Yani yirmi bir doksan gibi stopunu koydum. Biraz daha orta ve uzun vade tutulabilir gibi gözüküyor. Çünkü şuradan baktığınızda da bir omuz baş omuz yapıp yukarıya doğru bir hareket gerçekleştirecek gibi duruyor bu. Biraz orta uzun vade düşündüğünde sanki otuz üç otuz dörtlere doğru gidecek. Gram gümüş Türk lirasına baktığımızda bu da şimdi yirmi günlük ortalamanın altına sarkmış. Ee, eğer e, ons gümüş yukarıya doğru giderse bu yeniden yukarı tepeler yapmaya devam edecektir. Yok eğer T L bazlı bir hareket olursa da bir değerlenme hareketi, bunu işte şöyle elli günlük ortalamaya kadar düzeltmesini beklemek mantıklı olur. on dokuz bölgesine göre. on dokuz bölgesine kadar.
Ama bağlayıcı biraz önce yorumunu yaptığımız ons gümüş dolar paritesi olacak. Bitcoin'e bakalım. Ee, Bitcoin de hareketini yapmayanlardan, yani kripto. Ee, nasıl metaller yapmadı hareketini e, yukarı doğru, e, kriptolar da yukarıya doğru kalkamadı. Çok bunaltıcı bir şekilde basıyorlar. E, burada trend desteğine doğru yaklaşıyor. Eğer olur da gelirse e, yirmi sekiz binleri destek olarak görmek lazım. yirmi sekiz binin altına sarkarsa iki yüz günlük de oraya gelecektir. O zaman e, artık bunun kalkmasının iyice uzayacağını beklemek gerekir. Çünkü eğer onun altına sarkarsa burayı şey yaparlar. Yeniden bir e, obo yapıp şuralara basarlar ve bunun kalkışı Aralık Ocağı bulur. Tekrar yirmi binlere falan indirecekler de oradan kaldıracaklar da falan. O yüzden bence bu trend desteğinin altına inmemesi lazım. Çünkü inerse buna şey yapar yani. Piyasa burada oboyu çalıştırmak ister. Ethereum'a bakalım. Ethereum'dan da işte az buçuk ben e, Cuma günü kapanıştan sonra aldım. bin sekiz yüz yirmi altı gibi almıştım. Şu anda da bin sekiz yüz yirmi sekizde. E, şu desteğin çalışacağını umuyorum. Biraz orta uzun vade aldım. bin yedi yüz yetmişin altına bırakmamaları lazım. Yok eğer bırakırlarsa burada da e, basarlar yani bunu. bin üç yüz ellilere kadar basarlar. Öncesi tabii şuradaki bir desteği arar e, bin altı yüz yirmi beşte. Ama ben bin altı yüz yirmi beşi tutacağını sanmıyorum. Eğer şurada iki yüz günlük ortalama desteği kırılırsa bu e, bence bin üç yüz yetmiş beşe kadar basılır. Benim spot alımımda şeyim yok. Uzun vade tutacağım. Ee, herhangi bir stop noktam yok. Tutup bekleyeceğim bakalım bu yeniden e, endekslerle birlikte Nasdaq yeni zirvelere giderken bu da yeniden üç bin ve üzerini görecek mi? üç bin ve üzerini görürse aldığım spot Ethereum'ları satmayı düşünebilirim. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq çok dik bir çıkış yaptı. Bir düzeltme lazımdı. Ee, dediğim gibi Fitch'in e, fiyatlamasından sonra gelmesi lazımdı. Fitch'in kredi notunu düşürmesinden sonra. O gün tuttular. E, tarım dışıyla birlikte gelen alıcıya verdiler malı. Şimdi bakalım ne kadar boşalttılar onların üzerine malı. E, göreceğiz. E, nereye kadar basarlar? on altı bin, on dört bin dokuz yüzlere göre basarlarsa bence güzel bir alım fırsatı olur. Ama onun öncesinde şey var. elli günlük ortalama ve şuradaki trend desteği var. O da on beş bin iki yüzlerde. Bu çok dik bir trend olduğu için tutması zor. Yani bir kaldırsa bile yeniden aşağıya basarlar. Bence şu çizgi bizim için önemli olan. Ee, o yüzden on beş bin bölgesi gelirse bana göre bu alım bölgesi olacak. Kısa vade. Ne zaman ben e, onu stoplarım? Aşağı yukarı birazcık uzun olacak stopu ama şurada bir boyun bölgesi var bakın. Ee, on dört bin yedi yüz gibi. on dört bin yedi yüzün altına sarkarsa yükselişlerde pozisyonu boşaltmanız gerekiyor. Çünkü bunu biraz daha aşağıya basarlar e, o zaman. Yani on üç bin dört yüzlere, on üç bin beş yüzlere kadar basarlar. Bunu da tetikleyecek temel unsur ne olur? Ee, Perşembe günü gelecek tüfe olur. Tamam mı? Perşembe günü gelecek eğer tüfe beklentilerin üzerine gelirse, özellikle çekirdek Enflasyon. Ee, o zaman derler ki daha Fed'in işi bitmemiş, daha birkaç faiz artırımı daha gelir. Sonuçta verilere e, bağlı hareket ediyoruz diye bangır bangır bağırıyor şey Powell. E, ona yorarlar. Onun hikayesi de olmuş olur. O yüzden yakın takip etmek gerekiyor piyasayı. Bu da yine Nasdaq aynısı. Şimdi neredeyiz? Dow Jones'tayız. Dow Jones'ta da ne yaptık? Burada büyük bir çanak ya da işte tobo ne derseniz bu yukarıya doğru kırıldı. Hedefimiz neydi? otuz yedi binler. Şöyle yapalım. otuz yedi bin yedi yüz, otuz sekiz bine kadar yeni bir zirve yapmasını bekliyorum ben bu hareketle. Ama işte bu hareket ne zaman gelir? Şimdi bir süzülme var. Kaç gündür? dört gündür. Doğru mu? Şöyle bakın, bir salı günü aşağı doğru salmaya başladı. Pazartesi, salı günü, çarşamba, perşembe, cuma derken aşağı doğru geliyoruz. Şimdi yirminin altına sarkarsa burada şu boyun bölgesinin desteğini aramak gerekecek. otuz dört bin dört yüz gibi. Bence buralar e, kuvvetli bir destek gösterir. Aşağısına kırılırsa birazcık işler uzar ama ben kırılacağını sanmıyorum. E, güzel taşıyorlar. otuz dört bin dört yüz bana göre buralarda alım fırsatı olur. E, yakın stopla zaten de o riske girilebilmesi gerekiyor. S and P beş yüze bakalım. S and P beş yüzde yükselen trend devam ediyor. Burada da bakın bir e, çanağımız var. Bunun da hedefi neresi? dört bin sekiz yüz on dört. E, ben bu hareket, ben bu bölgelerin geleceğini düşünüyorum. E, bir düzeltmesini yapsın, bitirsin bakalım. Şu haftayı tüfeği bir geçirelim. Eğer tüfe beklenti üzerine gelir de bir <clears throat> mal dağıtımı yaparlarsa onu kullanıp oralar işte artık dip olmuş olur. Oralardan alıp yeni bir dalgayla ben e, bu çanak hedeflerinin geleceğini tahmin ediyorum. Şeyde, e, Dow Jones'ta ve S and P beş yüzde. DAX'a bakalım. DAX'da e, yeni zirvesini yaptı. bir, iki, üç kez daha yüksek tepelerle çıktı. E, demek ki bunu e, yatay yukarıya yavaş yavaş götürecekler. E, trendi takip etmek gerekiyor. Trend çizgisine geldiğim mi destek bölgesidir. Şimdi direnç bölgesi nereler gözüküyor? on altı bin dokuz yüz, on yedi binler gözüküyor. Aşağı yukarı. Almak riskli mi? Bence riskli. Bir düzeltme ihtiyacı var mı? Kesinlikle var. Dolar bazlı e, BIST yüz grafiğimizde trend kırıldı. Güzel. Şimdi şuradaki çanağımızın katlama hedefi neresi olacak? Aşağı yukarı iki yüz seksen beş dolarlar. Ben bu iki yüz seksen beş doların geleceğini tahmin ediyorum. iki yüz seksen beş gelirse bizim şey ne olur? Endeks nereye gider? Dolar, ner- dolar nerede? yirmi yedide. iki yüz seksen beş çarpı yirmi yedi desem iki yüz seksen beş çarpı yirmi yedi aşağı yukarı yedi bin yedi yüzler yapıyor. Yani bu bizim endeks yedi bin yedi yüzlere kadar hareketine devam edebilir. Şimdi şu şeyi silelim. Çünkü katladık artık, şuradaki çanağı katladık. Bakın çanak yaptı, düzeltmesini yaptı, katlamasını da yaptı şurada. yedi bin doksan sekiz gibi.
Daha fazlasına da bakmaya gerek yok o yüzden. Şimdi yedi bin yedi yüze doğru bu hareket devam edebilir. E şimdi böyle dik trendlerde trend çizgisi çizmeye çok bir gerek yok. Yani çünkü düzeltmesi sert olur. Yeniden çizginin içine giriverir. E, kırılmamış dersin, bir şey dersin. Biraz daha şöyle yatay trendlerde e, bence şey aramak gerekiyor. E, trend kanalının e, güzel çalışmasını beklemek gerekiyor. Böyle dik e, çıkışların tabii düzeltmesi de sert olur. Aynı sertlikte yeniden içeriye girebilir. O yüzden e, düzeltmenin emin olduğundan emin olmamız için şöyle bir elli günlük ortalamanın altına sarkmasını görmemiz gerekiyor. Şurada olduğu gibi bakın elli günlük ortalamanın altına sarkmış. Ne oldu burada? E, birkaç hafta bunalttılar, topladılar malı. Tekrar yeni bir hareketle şuradaki bayrağın hedefini aldılar. Doğru mu? altı bin dokuz yüz gibi. altı bin, yedi bin gibi de şey alındı. Çanak katlama hedefi alındı. Hala yukarı hareket devam ediyor. Dediğim gibi bu benim yedi bin yedi yüze doğru gidecek herhalde. O dolardaki direnç bölgesine <clears throat> gidecekse eğer dolar bazlı endeksimiz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize yatırımlarınızda başarılar diliyorum.